Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Hazırlanıyoruz.
Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ne vereyim abime Hamdi ben efendim. Restoranın şef garsonuyum. Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba. Ebegümeci oyununun en varoş insanlarından biriyim ben. Adım Hurşit.
Ben oyunun zengin genciyim.
Ben <laughs> müşkül pesent sokaklardayım. Halimiz perişan.
Merhabalar, adım Harun Murat Aydın. Giresun Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda 25 senedir görev alıyorum. Karakter olarak komiserim. İki tane sarhoşla uğraşacağım.
Benim çevim yok.
Merhaba, 29 yıldır varım. Bu akşamki oyunda, EBEGÜMECİ adlı oyunda sarhoş oynuyorum. Uzun zamandır da oynamadık. Keyifli bir oyun olacak inşallah.
Arkadaşımızın materyali olarak geldi. Bildiğimiz meşhur Giresun susamsız simidi. Yalnız burada sesi bir duymamız için bakın. 2,5 senelik bir simit olduğu için görünüşte hiçbir şey yok ama bir suç aleti olarak kullanılabilir. Evet.
Merhabalar, ben Emre Aydın. Ebegümeci oyununda çöpçü karakterini canlandıracağım.
Merhaba, ben Eray Aktaş. Yıllardır tiyatroya emek verdim. Şimdi burada devam ediyoruz. Polis rolüyle başlayacağız. Oyun içinde değişiklikler devam edecek.
Şimdi ben burada hani erkekleri <laughs> temsilen bulunuyorum. Yanlışlıkla buraya gelmişim. <laughs> Yapacak bir şey yok. İyi seyirler.
Benim kocam da şuralarda bir yerdeydi ama bulamadım. Siz bulur musunuz acaba? İyi seyirler.
Adamı niye öldürdünüz? Namus cinayet demek. Ne yaptı size demek karınız da. Peki 21. yüzyılda hala böyle cinayetlerin işlenmesi sizce doğru mu?
Yazıyor. Gazete dağıtıyorum. Yazıyor. Ama böyle olmaz. Bir saniye. 14 Ocak 2022 Cuma akşamında sizlerle beraberiz. Akşama görüşmek üzere.
Bir şuraya bak. Bir de bizim biraz önceki odanın konumuna bak hocam.
Ahmet abi ben artık giyinebilir miyim?
Giyinecek o yüzden.
A, I, O, U, E, I, Ö, Ü.
Bize Ebegümeci oyununu kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki Ebegümeci oyunu bizim müzikli bir güldürümüz. Şu anda da yaşanan illegal örgütlerin şu bankın üzerinde yaşayan bir insanı alıp nasıl zirveye, Everest'in tepesine çıkartıp daha sonra da istediği zaman kendi menfaatleri ve çıkarlarına kullandıktan sonra tekrar buldukları yere getirmesini anlatan, esprilerle bölüm bölüm anlatan ama özündeki konusu bu. Yani bir medyanın, illegal kuruluşların ve televizyonun toplumumuz üzerindeki etkisini çok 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 güldürü bir şekilde anlatan güncel bir oyun diyebiliriz.
Peki ne kadar sürede hazırlandınız?
Bir 2,5 aylık kadar bir çalışma süremiz oldu bizim. 2-2,5 ay işte kostümleriydi, dekoruydu, ışığıydı. Tamamının hazırlanması 2,5 ay diyebiliriz.
Peki Giresunluların oyuna katılımı seyirci olarak nasıl?
Güzel bir soru. Pandemi dönemi doğal olarak şu anda bile biz birbirimize bakın yani evet çünkü sosyal mesafeyi korumak zorundayız. Salonumuzda hala gördüğünüz gibi birer aralıklarla evet aileler gelindikleri zaman oturuyor. Biz de pandemi döneminden sonra acaba nasıl bir ilgi olur? Çünkü iki tane oyunda bir sahnedeyiz aslında. Bir de Çotanak Ayıburan diye bir orta oyunumuz var. Tamamen Giresun'la ilgili bir oyun. Şu ana kadar çok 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 memnunuz. Yani seyirci gerçekten özlemiş. Onlar özleyince biz de özlemiş pozisyondayız. Çünkü biz oyuncu için en önemli şey seyircidir. Evet biz iki kişiye de oynarız. Bakın bunu abartarak söylemiyorum ama salonun dolu olmuş olması buradaki motivasyonu artırıyor. Bizim motivasyonumuz arttığı zaman enerjimiz seyirciye çok daha iyi geçiyor. Seyirci bu sefer alkışlıyor. Nazar değmesin diyelim. Ben çok memnunum yani Ebe Gümeci'ye gösterilen ilgiden.
Verilmek istenen mesaj ne bu oyunla?
Dünyada şu anda da mesela Barış Hocam'ın elinde kamera var. Bir kameranın, bir basının veya toplumumuzda, çünkü bu lafı belki kullanmak çok şey değil, reklam gibi geliyor ama illegal grupların bir insanı nasıl vezir yapıp daha sonra da rezil hale getirebildiğini, bunların çok örneklerini yaşadık. Yani bir gecede meşhur olan insanları gördü bu ülke ama şu anda adını bile bilmiyorlar. Çünkü medyanın gücü çok önemli ki son 10 yıldır da artık sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Sosyal medyanın, işte Facebook'ların, Instagram'ların bunları anlatan bir oyun.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler
Bravo. Tiyatro iyidir. Mutlaka insanların ayda bir kere de olsa Giresun'da, çevre illerimizde de tiyatrolar var. Bu salonda pazartesi ve cuma akşamları her akşam saat 8'de oyunumuz var. Şubat ayı içerisinde de pazar günü çocuk oyunumuz devreye girecek. Yani 3 tane oyun. Önümüz Ramazan. Ramazan'la ilgili çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Ramazan'dan sonra da Mayıs ayı içerisinde bayramın hemen arkasında 25. Uluslararası Tiyatro Festivalimizi düzenleyeceğiz. 10 ile 15 gün arasında çevredeki illerden, şehir tiyatrolarından, devlet tiyatrolarından ve biz kendi performanslarımızı burada sergilemeye çalışacağız. Ben yine söylüyorum, tiyatro iyidir. Bekliyoruz efendim.
Yazıyor, yazıyor. 14 Ocak yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Antilop gibi dolaşıyorum. Kapılardan geçemiyorum.
Büyük mü küçük mü Mukadder abi?
En büyüğünden. Giresunspor'undan olsun.
Sizin boş bir masanız falan yok muydu?
Var. Sizin paranız var mı? Peki ebe gümeci alır mısınız?
Olay nasıl oldu?
Ben anlatayım.
Ey adamım, relax.
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Bu akşam
Hüzünleri evde bıraktım. Alo! Eğer öldüyse Allah uzun ömür versin.
Böyle bir hata yapmış olamam abi. Haydi!
Kaç kişiydiniz?
10!
Ne oldu lan?
Yazdın mı kızım?
İyi harfini bulamıyorum.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. Sen çocuk yapamıyorsan hakimin ne suçu var lan? Allah Allah! Ne yapıyorsun evladım?
Bu mahkemelerin soğuk ve sıkıcı olduğuna dair bir önyargı var ya.
Evet var.
Onu kırmaya çalışıyorum hakim.
İtiraz ediyorum hakim bey.
Niye?
Meftanın cennete gittiğine dair bir kanıt bulunmamaktadır.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 14 Ocak 2022 Cuma.
Hurşit Hurşit konuştu lan, konuştu. Ne dedi? Baba mı dedi?
Baba Orhan, seni meşhur edeceğim.
Pencüse severler güzeli gencüse.